Hepinize selam Bookworm'ler. Bugün size Kiraz Ağacı ile aramızdaki mesafeyi tanıtacağım. Bu kitabın yazarı Paola Peretti. Kitap Genç Timaş'ın ve 208 sayfa. Arkadaşlar sayfalarını şöyle bir göstereyim ben. Yani yazıları bu şekilde. Şöyle ön kapağı bu şekilde. Şurada kedi var. Bu Mafalda'nın kedisi. Çevirelim. Burada bilgiler verilmiş. Burada yazar ve çevirmen tanıtılmış. Tamam. Ve kitap bu şekilde başlıyor. Arkadaşlar. Bir de arka kapağını göstereyim. Burada da Mafalda var. Burada son sayfada Philippa Ben ve Kiraz Ağacı tanıtılmış. Bu serinin ikinci kitabı. Kiraz Ağacı ile aramızdaki mesafe ise serinin birinci kitabı. Arkadaşlar bu kitabın konusu Mafalda adlı bir kızın 9 yaşında 6 ay sonra görme yetisini yitireceğini bilmesi. Yani bilmesi demeyeyim de şu şekilde anlatayım. Baştan alıyorum. Kitabın konusu Mafalda adlı bir kızın yaşamı diyebiliriz aslında. Mafalda 9 yaşında bir kız. Ve 6 ay sonra görme yeteneğini yitireceğini biliyor. Ve dediğim gibi bunu biliyor ve ama umudunu asla yitirmiyor arkadaşlar. Hep bir umut içinde oluyor ama doktorlar onun ailesine diyor ki artık yani hastalığında bir çare olmadığını söylüyorlar arkadaşlar. Öyle diyeyim. Ama o dediğim gibi umudunu yitirmiyor. Çok güçlü bir kız arkadaşlar. Ve kitabın başlığını da şu şekilde anlatayım. Mafalda'nın okulunda bir kiraz ağacı var arkadaşlar. Ve Mafalda görme yeteneğinin ne kadar düştüğünü veya düştüğünü, ne kadar iyi görebildiğini test etmek için şöyle bir yöntem geliştiriyor. Her gün okula giderken kiraz ağacı ile arasındaki mesafeyi adımlarından yola çıkarak yani ayakların adımlarının metresini hesap ediyor arkadaşlar bir gün. Ve bu adım attıkça metresini hesap ediyor yürüdükçe falan. Ve böylelikle bakıyor kiraz ağacı ile arasındaki mesafe ne kadar, yani en büyük, en fazla ne kadar olursa görebiliyor. Yani en fazla ne kadar uzaklıktan görebildiğini test ediyor arkadaşlar. Ve ona göre mesela bunu derecelendiriyor. Mesela atıyorum. Birinci bölüm 70 metreden başlıyor. İkinci bölüm 60 metre, üçüncü bölüm 50 metre diye gidiyor bu şekilde arkadaşlar. Sonra dördüncü bölüm 40 metre diye gidiyor bu şekilde. Ya bu kitaptan ne çıkartabiliriz? Ya ben ne çıkarttım?
Asla umudumuzu, yaşam sevincimizi yitirmemeyi arkadaşlar. Mafalda hiçbir zaman umudunu yitirmedi. Hep güçlü bir kız oldu. Yani dediğim gibi umudunu asla yitirmedi. Çok güçlü bir kızdı. Ben kitabı severek okudum. Zaten bir oturuşta bitebilecek bir kitap. İnce. Güzel bir kitaptı bence. Zaten seri 3 kitap arkadaşlar. Bu birinci kitabıydı. Kitabı dediğim gibi çok sevdim. Ve bir sonraki kitap tanıtımında görüşmek üzere. Hoşçakalın.